Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir önceki videoyu izlemeyenler için bir önceki videoda yaşadığımız olayları anlatayım. Ben bu görmüş olduğunuz içi Orbeez'le dolu havuzun içine kayıp düştüm. Sadece şu beyaz çok güzel parlayan Orbeez'lerden bir tane almak istiyordum. Sonra ben yüzme bilmediğim için orada yardım çığlıkları attım ama koca ayı renk körü olduğu için beni kurtaramadı. Neyse, sonuç olarak bu köpek gelip beni kurtardı. Bu arada bu köpeğin adı da Köpükmüş arkadaşlar. Ben de o yüzden bu köpeğe bir tane hediye hediye etmek istedim arkadaşlar. Bu köpeğin normalde köpeğin kulübesi burasıydı. Burada yaşıyordu arkadaşlar bütün gün. Şuna bakar mısınız? Bakın lütfen bakın. Bakın içine sığmıyor bile. Önce eğilip sonra sığması gerekiyor. Buna rağmen kafası dışarıda kalıyor. Asla içine girmiyor. Yağmurda falan sürekli ıslanıyordu. O yüzden ben de bu köpeğe hayatımı kurtarmasının karşılığında bu gördüğünüz güzel evi aldım arkadaşlar. Artık burada istediği gibi kalabilecek. Bu arada bu normalde bir hamster için tasarlanmış bu ev. Ama biz köpek için de kullanılabilir diye düşündük. Bakın burada bile kalabilir. Gel bakalım. Of of. Hav hav. Hav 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 hav. Bayıldı galiba arkadaşlar. İçeri girmeyi dene bir. Neden olmadı? Bu arada şurada bir terslik var sanki. Bu ne işe yarıyor? Bakın sallanıyor. Aa. Vay canına. Aslında çok daha büyük bir evmiş burası. Bir çıksana köpek kardeş. Hav hav. Hav hav. Oo, artık balkonun bile oldu. Bu balkondan artık havuza bakarsın arada. Bakın tam havuzu görecek bir balkon. Çatıya çıkabiliyor musun? Hav. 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 Arkadaşlar inanmıyorum. Çatıya da çıkabiliyor. Gerçekten harika. Hav. Hav hav. Hav. Ya bana teşekkür ediyor arkadaşlar, anladınız mı? Hadi sen şimdi içeri gir. Yağmur falan yağarsa ıslanmayasın. Burada kal. Evet arkadaşlar, beni kurtardığı için bu köpeğe böyle bir hediye almak istedim. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.